Kadınların emeğini, bilgisini ve gücünü görünür kılan proje. Lojistikte yüz Kadın Eli, Loji T V katkılarıyla.
Bugün ekranlarımızda akademi, medya ve sivil toplum alanlarında çok yönlü katkılar sunan, lojistik dünyasını farklı perspektiflerden değerlendiren çok kıymetli bir ismi ağırlıyoruz. İstanbul Kültür Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak akademik çalışmalarına devam eden Doktor Ayşegül Ketenci, Ekotürk T V'de yayınlanan Lojistik Dünyası programının yapımcısı ve moderatörü, aynı zamanda Dişi Önder Lojistik Komitesi Başkanı olarak sektörel gelişimi çok boyutlu bir yaklaşımla ele alıyor. Yurt içi ve yurt dışı akademik geçmişiyle dikkat çeken Ketenci, lojistik alanında teori ile pratiği bir araya getirerek hem öğrencilerine hem sektöre ilham veriyor.
Sevgili Loji T V izleyicileri, Lojistikte yüz Kadın Eli programımıza hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Sayın Doktor Ayşegül Ketenci. Ayşegül Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Recep Bey.
Sizi projede görmek ve Loji T V ekranlarında tekrar görmek harika. Dilerim iyisinizdir.
Teşekkürler. Umuyorum siz de iyisinizdir. Biz de emekleriniz için teşekkür ediyoruz.
Harikasınız. Bizler de çok iyi. Sizleri gördük. Daha iyi olduk. Ayşegül Hocam, biz sizi girişte biraz anlatmaya çalıştık ama takdir edersiniz ki anca anlatabildiğimiz kadar. Biz biraz da sizi sizin ağzınızdan böyle kısaca dinlemek isteriz.
Teşekkürler. Marmara Üniversitesi e, Uluslararası İşletme mezunuyum. Lisansımı bitirdikten sonra, e, aslında lisansım boyunca ben İngilizcemi geliştirmeye çok gayret ettim ve lisansımı bitirdiğimde e, akıcı İngilizce konuşmak benim hedefimdi. Daha sonraki hedefim de yurt dışında yüksek lisansımı yapmaktı. Ama çok kısa bir süre gene ben çalıştım sektörel tecrübe elde edebilmek için. Daha sonra ben Amerika'ya gitmek isterken kul yazar kader gülermiş, e, benim kısmetime Moskova çıktı. E, Moskova'ya gittim. Orada bir yandan yüksek lisansımı yaptım, bir yandan e, çalıştım. Ve oradan döndükten sonra da Türkiye'ye geldiğimde artık İngilizce, Rusça bilen, yüksek lisansını yapmış, artık böyle e, sahalara inmeye hazır, e, hem sektör tecrübesi edinmiş, hem akademik tecrübe edinmiş, kendini bilgi anlamında donatmak için gayret göstermiş biri olarak e, çalışma hayatına girmeyi düşündüm. Ama e, şöyle, tabii önce doktorama başladım. Yıldız Teknik Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünde. Doktorama başladım. Doktoramın yeterlik sürecini bitirdikten sonra aslında artık çalışabilir hale gelmiştim. Çünkü sadece tez bölümü kalmıştı. Lojistikle tanışmam da tam bu esnada oldu. Uluslararası Nakliyeciler Derneği'nde çalışmaya başladım çünkü.
Ee, Uluslararası Nakliyeciler Derneği'nde çalışırken e, aslında orası daha çok karayolu e, bağlamında e, yani faaliyetler sürdüren çok önemli bir S T K, güzide bir S T K, Türkiye'nin en önemli S T K'larından bir tanesi. E, fakat benim tabii bu background'um olduğu için, yani Rusya'da yaşamış, e, akademisyenlik yapmış, sektör tecrübesi edinmiş, e, bununla ilgili e, aslında lojistiğin içerisine gelince, girince bana ne kadar uygun olduğunu da gördüm. Çünkü E, mesela Avrupa Birliği projesi yürütmek, mesela işte eğitim projesi yürütmek, ha, e, operasyonel süreçlerde yer almak vesaire. Aslında e, alınan eğitimle lojistik süreçlerini, e, süreçleriyle ilgilenmek arasında bir bağlantı olduğunu da görmüş oldum. E, böylece e, eğitimin, alınan eğitimin sahada kendine bir e, yer bulabildiğini de gördüm lojistikte. Bu şekilde devam etti benim çalışmalarım. Ancak e, ben doktoramı bitirdikten sonra artık bir ünvanım var. Dedim ki Ayşegül, sen senelerce, e, ben bu arada iki buçuk sene de Moskova'da da e, üniversitede hocalık yapmıştım. Dedim ki Ayşegül, sen artık doktorsun ve titrini aldın, e, bilginin zekatını verme zamanı gelmiştir senin. E, çünkü doktor olarak kalmak e, bir şey, bir de akademik olarak ilerlemek başka bir şey. E, ve ben e, bu yönde ilerlemek istediğim için akademiye geçiş yaptım. Ama sonuçta bir tecrübe var, bir yaşanmışlık var. E, lojistiğin ne kadar önemli olduğunun algılanması var. Yani böyle bir zihin yapısı var, böyle bir background var. Bu sebeple e, lojistikten hiçbir zaman kopmadım. E, hatta e, Lojistik Dünyası programında siz de benim çok kıymetli konuklarımdan birisiniz. E, birkaç kere de konuğum oldunuz. E, yani ben hep şuna çalışıyorum. Yurt dışındaki bilgi ya da işte uluslararası ilişkiler konjonktürü farklı bir şey. Yani jeopolitik okuma gerektiriyor. Aktörler arasındaki ilişkilerin lojistiğe nasıl yansıdığını algılamak gerekiyor. O e, akademik perspektifin e, sahadaki çalışmalarla birleştirilmesi gerektiğini düşündüm. O yüzden de aslında lojistik dünyası da bunun bir yansıması. E, Çünkü lojistik dünyası e, gündemin nabzını tutmaya çalışan bir program. Yani lojistik çok fazla kırınımı olan bir sektör. Gümrüğü var, deposu var, e, hava yolu, demir yolu, deniz yolu farklı modları var. E, aynı zamanda jeopolitik bir okuma gerektiriyor. Çünkü bir zamanlar lojistikle ilgili iş yapan bir işletmeci üç dört tane parametreyi bildiği zaman uluslararası ticarete atılabiliyordu.
Ancak günümüzde şartlar o kadar farklılaştı ki yani en az bu parametrelerin sayısı yirmiye otuza çıktı. Ve yani bir yerde bir çatışma ortamı mı var veyahut da orada yeni bir hukuki düzenleme mi var? E, ya da orada e, o sahada en son gelişmeler neler? Bunları artık bilmeyenlerin, bu sadece bu gelişmeleri takip etmekle de kalmıyor. E, bunun bir adım ötesine geçelim. Teknolojik gelişmeleri takip etmek zorundasınız. Bütün bunları aynı anda aynı potada eritmeyen e, ve bunların arasındaki bağlantıları doğru o şekilde kurgulamayanların hayatta kalması son derece zor. O yüzden aslında benim böyle bir background var, bir e, yani bununla ilgili çalışmalar var. Bir de sahada bunu görmek var. E, benim yapmaya çalıştığım aslında harmanlamak. E, bir şeyi konuşurken onun arka planını bilmek, bir de bir şeyi konuşurken onun güncelini bilmek ve ikisi arasındaki bağlantıyı kurmaya çalışmak.
Ayşegül Hocam harika. Aslında çok disiplinli, multimodal bir yolculuktu sizinkisi. Hala devam eden bir yolculuk. Uzun sürer inşallah. Peki teori ve pratik arasındaki bu köprü gündeme geldiğinde bu çoklu roller sizi nasıl besliyor? Sizi nereye taşıyor?
Şimdi bir kere e, sinerji dediğimiz şey çok önemli. Yani e, sizin elinizdeki bileşenlerin her birinin oluşturduğu etki, bunların toplamının oluşturduğu etkiden e, farklı. Toplamının oluşturduğu etki daha e, fazla, daha önemli. İşte aslında ben de tam da bunu e, yakalamaya çalışıyorum. Çünkü e, lojistik dediğiniz multidisipliner bir alan. Ancak e, ben mesela şu anda halihazırda uluslararası ticari, E, uluslararası ticaret dersleri veriyorum, uluslararası ekonomi politik dersleri veriyorum, lojistik dersleri veriyorum, uluslararası ilişkiler dersleri veriyorum. Bunların arasındaki bu sinerjiyi sağlamaya çalışıyorum. Yazdığım makaleler de gene bu yönde. Yani şimdi koridor savaşları diyoruz mesela. Koridor savaşlarını anlamak için devletler arasındaki ilişkileri de bilmeniz gerekiyor. Fakat bunun altyapısal olarak hangi noktadan hangi noktaya E, lojistik altyapısının kurulduğunu da bilmeniz gerekiyor. Şimdi bir, biz bir işte kuşak yol diyoruz. Çin'den çıkıyor, e, Orta Asya üzerinden Avrupa'ya e, uzanıyor. Ama bir de mesela ne diyoruz? İşte Kalkınma Yolu projesi diyoruz. İşte Fav Limanı'ndan çıkıyor. E, Türkiye'yi içine alıp oradan Avrupa'ya işte uzanmaya çalışıyor. Bir de Türkiye'nin içine alınmadığı İMEK Koridoru gibi projeler var. E, bütün buralarda jeostratejik bir okuma yapabilmek için, jeopolitik bir okuma yapabilmek için ve Türkiye'nin çıkarlarını, Türkiye'nin ulusal çıkarlarını gerek yerel gerek uluslararası düzeyde temsil edebilmek için bu bilginin özüne sahip olmanız gerekiyor. Ee, Ben, e, bu çalışmalarımı daha çok bu alanlarda, e, yoğunlaştırdığımı söyleyebilirim. Yani artısı ne, eksisi ne? Türkiye'nin bulunduğu pozisyon ne? İleride bulunması gereken pozisyon ne? Stratejileri nasıl uygulaması gerekiyor? E, ve benim danışmanlıklarım da var. Aslında şöyle bir şey. Teoride öğrendiğinizi sahada uygulayabildiğiniz kadar ilerleyebiliyorsunuz. E, e, derler ki bilimin amacı bilim değil, e, eylemdir. Bilimi eyleme çevirdiğiniz anda bilimi sadece böyle tozlu bir rafın içindeki bir kitap olarak değil, aslında yaşanan gerçekliğe dokunan bir altyapı olarak ele aldığınızda o bilim daha canlı hale geliyor. Ben hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Derslerimde de bunu anlatıyorum. Teoriyi tabii ki bileceğiz. Ekonomi politiği, e, küresel gelişmeleri tabii bileceğiz ama bugün yaşanan olayların cereyan ederken bu arka plan bilgisinin nasıl bir etkide bulunduğunu bilmezsek bu bilgi tam olarak ilim haline gelemiyor. E, benim anlatmaya çalıştığım aslında şey e, bu. E, bilim çok önemli, bilgiyi sahip olmak çok önemli ama daha önemli de olan bunu güncel hayatta taşıyabilmek ve bununla birlikte insanlara dokunabilmek. E, bir e, yani Türk e, milliyetçisi olarak, e, hakikaten Atatürk'ün izinde gider, gitmeye çalışan biri olarak e, Türkiye'nin e, stratejilerini belirlerken bütün bu alanların hayati olduğunu düşünüyorum, kritik olduğunu düşünüyorum. İşte diyoruz işte kalkınma planında lojistikten şöyle bahsedildi. Lojistik ana damardır, lojistik omurgadır. Lojistik ticaretin vazgeçilmezidir. Bu olaya bu şekilde yaklaştığınız zaman olayın içine girebiliyorsunuz. Yaptığımız hayati bir iş. Yaptığımız iş Türkiye'nin ticaretinin uluslararası küresel arenada oynadığı rolün lokomotifi dediğinizde sahipleniyorsunuz. Çok önemli bir iş yapıyoruz çünkü. Lojistikçiler olarak çok fazla sorunla da karşılaşıyoruz. Güçlükleri aşmaya da çalışıyoruz. Ya bunlar ayrı konular. Bunlar okey, yani bunları biliyoruz. Ama yaptığınız işin önemine vakıf olduğunuzda böyle küçük bir pencereden işte sadece bu işi yapayım da bitireyim değil. O büyük okyanusu gördüğünüzde yaptığınız işe daha fazla anlam yüklüyorsunuz. Ve aslında bence asıl başarı da oradan geliyor diye düşünüyorum. Çok büyük bir iş yapıyoruz.
Peki Lojistik Dünyası programı fikri nasıl doğdu?
E, Lojistik Dünyası programında benim dördüncü senem. E, şöyle söyleyeyim, e, burada tabii birine teşekkür etmek gerekiyorsa da o da Fatih Şener'dir. Burada ona, buradan ona selam söylüyorum. Bu videoyu da yollayacağım kendisine. E, Fatih Şener bu programı e, iki seneden fazla e, yaptı. Sonradan da bunu bir e, devretmek istedi. Uluslararası Nakliyeciler Derneği'ndeydi o zaman da. Ben Ben de oradaydım. Ve, e, o zaman aslında ben de, e, işte bununla ilgili bir eğitim almıştım. Çünkü ben sürekli toplum önünde konuştuğum için ve, e, doktoramı, doktoramı da bitirmek üzereyim. Yani bir süre sonra akademisyen olacağım aslında belli. E, bunun yani Lojistik Dünyası programının devam etmesi önemliydi. E, buna uygun biri de lazımdı. Yani bir moderatör, bir yapımcı birinin. E, o zaman işte böyle bir işte nasıl diyeyim hani kader yani kısmet. E, çok da bu, bu konulara çok, e, yorum yapamıyorum. E, Fatih Bey, e, böyle bir şey söylediğinde tabii ben şöyle bir düşündüm. E, nasıl olur, olur mu vesaire. E, bir, bir süre sonra zaten ben zaten anlatıyorum. Yani, e, sunumlar yapıyorum, e, bazı yerlerde kongrelere gidiyorum, sürekli yazıyorum, çiziyorum, elimde kalem, kağıt, defter ve böyleyim yani. E, dedim ki bu iyi bir tecrübe olacaktır. E, ve sonra da aslında bütün bu işte deminden beri anlattığım bütün bu arka planı içerecek şekilde, e, lojistik dünyasını kurgulamaya çalıştım. E, zaten çok değerli bir programdı. E, aynı şekilde sürdürmeye, sür-, sürdürülebilir kılmaya çalıştım aslında, öyle söyleyeyim. Bu da bir ekip işi bu arada. Türkiye'de lojistik özelinde, e, ulusal kanalda uydu yayınıyla yapılan, e, ve niş alana hitap eden, ya bence gerçekten, e, sektöre dokunmaya çalışan, e, sektörde yeni bir proje varsa ki bu yüz kadın elinden örnek verelim, gerçekten onu anlatmaya çalışıyorum. Yani insanlar duysun istiyorum. Öğrencilerle ilgili yeni bir gelişme, öğrenciler bunu duysun istiyorum. Ya da yeni bir hukuki gelişme mi var? İnsanlar daha az hata yapsın. Bununla ilgili uzman birinden, e, bilgi alsınlar. E, sektörde o gün ne oluyorsa, o hafta ne oluyorsa ben onun lojistik dünyasına taşımak istiyorum. İşte uluslararası konjonktürde yeni bir gelişme var, yeni bir proje açıklanıyor. Avrupa Birliği'nde yeni bir uygulama var. İnsanlar bunu uzmanlardan duysun istiyorum ve benim en çok önem verdiğim şey bu. E, farklı bir şekilde konuyu anlatabilecek, derinliğine vakıf ve bu işe gerçekten gönül veren insanlar, e, programda olsun istiyorum. E, umuyorum da, e, yerini buluyordur, daha da fazla bulur. E, bu da bir ekip işi. Yani, e, bu değerli konuklar olmadan olmaz. Bunun izleyicisi olmadan olmaz. Bununla ilgili emek veren orada bir sürü arkada ekip var. Siz de bu sektördesiniz, çok iyi biliyorsunuz, ciddi bir emek istiyor. Ee, yani bu bir ekip işi. Siz ekibin bir parçasısınız. Ee, biz bir zincirin halkası gibi birbirimize bağlıyız. Ee, o yüzden, e, yani lojistik dünyası, e, bu şekilde işliyor. Umuyorum da sürdürülebilirliği devam eder.
Başarılarınız daim olsun. Severek izliyoruz, takip ediyoruz.
Teşekkürler.
Fırsat buldukça da, e, katılıp katkı sunmaya gayret ediyoruz her zaman için. Peki dış yönder tarafında da yine burada da birlikteyiz. Dış Önder ailesi de, e, çok kıymetli, tartışılmaz ki hem kadınlarımız hem erkeklerimiz, akademisyenlerimiz, e, gerçekten niş işlere imza atmaya devam ediyoruz. Birçok S T K'da olduğu gibi. Burada da, e, Lojistik Komitesi Başkanlığı'nı yürütüyorsunuz. Burada kadınların lojistik tarafına, S T K'lar tarafına daha çok ilgi duyması, buralara katılması için ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi dış yönleri şöyle küçük bir paragraf açmak istiyorum. Benim hayatımda dış yönder çok önemli. Hakan Çınar hocamıza, Doktor Hakan Çınar'a buradan bir selam yollayalım. E, Türkiye'nin e, yani dış ticaretiyle ilgili çok önemli işlere imza atan ve kurulmasının üzerinden çok uzun süre geçmemesine rağmen bütün resmi e, bilgilendirmelerin geldiği çok ciddi bir S T K. Eğer network oluşturmaksa dış yönder. Eğer güncel gelişmelerden haberdar olmaksa dış yönder. Eğer tevazu sahibi ve bilgi sahibi insanlarla bir araya gelmekse dış yönder. E, ben bunu çok önemsiyorum. Bir aile olarak görüyorum. E, Lojistik Komitesi Başkanlığı'nı yürütmek de benim için ayrı bir gurur ve onurdur. E, burada çalışmalarımız şöyle, biz diğer S T K'larla e, bir araya gelmeye çalışıyoruz. Burada Depoder'den de bahsedelim. Depoder'e selam söyleyelim. Çok yakında bir görüşmemiz olacak. Türkiye'nin önde gelen S T K'larıyla görüşmeler yapmaya çalışıyoruz. Çeşitli raporlar hazırlıyoruz. Bunları ilgili yerlere sunuyoruz. Şu anda halihazırda ve yapılacak webinarlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Dış yönder, e, Türkiye'nin dış ticaret e, açığının kapanması ve aslında e, küresel ekonomiye katkısının artması e, amaçlarıyla e, çok yönlü çalışmalar yürüten bir e, sivil toplum kuruluşu. Lojistik bunların ayrılmaz bir parçası. İthalat, ihracat olacaksa, gümrükleme olacaksa bunların hepsinin temel omurgası lojistik. Bu bakımdan çok önemli. E, S T K'da kadınların katılımı, ya şöyle söyleyeyim, bir kere lojistik, lojistiğe baktığımızda yüzde dokuzlardan yüzde on birlere yükselen bir istihdam oranı var. En son benim mezun ettiğim, jürisinde olduğum e, doktora e, öğrencim bir kadın. E, şimdi onu işte yerleştir-, yerleştirilmesiyle ilgileniyoruz vesaire. E, kadınların sayısı gittikçe artıyor. Çünkü kadınlar kadınları besliyor ve e, bilgi olarak besliyor ve ilerlemesine katkıda bulunuyor diye düşünüyorum. E, dış yönderde hem başkan hem başkan yardımcısı kadın. Mücella Aslan'a da buradan bir selam yollayalım. E, ve hakikaten e, emek verildiği zaman e, ve taşın altına elinizi koyduğunuz zaman, bunu inanarak yaptığınız zaman bunun fark edildiğini düşünüyorum. E, Türkiye'nin önde gelen e, lojistik alanındaki S T K'larında kadın hareketi şu anda çok aktif. Kadın temel bir e, konu olmuş durumda. Yani işte beş yılda beş bin kadın projesinden tutun da Vilat C I L T'den, onlara da selam yolluyorum. Çok önemli bir çalışma. Adı konmuş çalışmaları, çerçevelenmiş çalışmaları. Başlangıç ve bitişindeki o hani TÜBİTAK projelerinde de böyledir. Der ki başlangıcında proje neydi? Bittiğinde ne art, ne değişti? Aynen sizin projeniz gibi ne diyoruz? yüz kadın eli. Çerçevelenmiş, adı konulmuş. Şu anda biz bu projenin içerisindeyiz. Bu şekilde projeleri çok önemsiyorum. Çünkü çıktı noktasında, somut çıktı noktasında bunlar elimize e, belirli doneler veriyorlar, datalar veriyorlar ve geldiği, e, başladığı noktayla bittiği nokta arasında çok ciddi bir birikim, çok ciddi bir tecrübe.
Çok ciddi bir network oluşturuyor. E, bu yüzden gerek U N D'ye, gerek UTİKAD'a, gerek C I L T'ye, gerek Şönder'e e, ben burada bir teşekkür borcu olduğunu düşünüyorum. Bakın yapılan projeler yüzde yüz hatasız, işte şöyle uçuyor kaçıyor, bakın bunları demiyorum. Ama bir emeğin, bir çabanın ve bir iyi niyetin olduğu kesin. Yani lojistikte yüz kadın eli projesindeki çabanın, iyi niyetin e, ve fedakarlığın farkında bence sektör. Daha da farkında olması için elimden gelen her şeyi yapacağım. E, kendi şahsıma. Siz de yapıyorsunuz. E, bir niyet, yani e, niyet kısmete tabidir hakikaten e, ve iltifatta bizim bu bütün bu çabalarımıza e, bence şey değil, yani böyle üst bir perdeden konuşma değil, hakikaten marifet iltifata tabidir çünkü. E, ben tekrar teşekkür ediyorum çalışmalarınız için Recep Bey. Çalışmalarınızı gerçekten çok önemli buluyorum. E, bunlar bir zincirin halkası gibi. Ben kendimi burada bir ailenin içerisinde gibi hissediyorum. Benden önce e, konuşma yapan profesör hocama, benden sonra konuşma yapacak bütün e, kadın arkadaşlarıma sektöre emek verdikleri için, e, burada fedakarlıkta bulundukları için ve projeyi daha iyi bir yere taşınmak için e, verdikleri ve verecekleri bütün emekler için şimdiden tebrik ediyorum. Size ayrıca, size özellikle diyelim.
Çok teşekkür ediyorum Ayşegül Hocam. Gerçekten çok yönlü deneyiminiz ve sektöre kattığınız vizyon için ben çok teşekkür ediyorum. Lojistikte fark yarattığınız her alanda ben başarılarınızın devamını diliyorum. Başarılarınız daim olsun. Son sözlerinizle programı tamamlayalım istiyorum.
E, son sözüm şu, e, bu videoyu izleyecek diğer arkadaşlarım ve e, diğer paydaşlarımıza, e, biz bir zincirin halkası gibiyiz ve birlikte zincir daha büyüyecek ve daha fazla güçlenecek. E, önemli olan yeni öğrencilere, örneğin dediğim gibi benim doktora jürosu oldum, benim eğitim verdiğim yeni öğrencilere ya da sektöre yeni katılan kadınlara el vermek. Ne olur siz de bir el verin. Çünkü bize birileri el vermeseydi biz bugün buralarda olamazdık. Ee, o aldığımız eli vermek e, bizim boynumuzun borcu. Biz bir köprüyüz aslında. Bu bir bayrak yarışı. Bu bir bayrak teslimi. Biz onlardan aldığımız bilgiyle, tecrübeyle ileriye gitmeye çalışıyoruz. Bizden sonra gelecekleri de aynı şekilde yol açmamız gerekiyor. Bu bizim sorumluluğumuz, bu bizim omuzlarımızdaki sorumluluk. Ee, o yüzden sorumluluğu en iyi şekilde taşımayı umuyorum hep birlikte. Bu bir ekip işi, proje bir ekip işi. Herkes elini taşın altına koyacak.
Harikasınız. Çok önemli bilgiler. Siz kapıyı aralayın. Mutlaka o kapıdan içeri girecek, e, gönüllü birçok güzel dostlar olacaktır diyoruz. Loji T V'de her zaman son söz, sevgiyle kalın, lojistikle kalın ve tabii ki Loji T V'de kalın.